Kocaeli Gebze'de bir lisenin mezuniyet töreninde yaşanan sizlere de aktardığımız krizle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı devreye girdi. Bazı kız öğrencilerin yönetmeliğe aykırı giyindikleri gerekçesiyle törene alınmaması Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e soruldu. Konuyla ilgili ilk kez konuşan bakan, yaşanmasını arzu etmediğimiz bir olaydı dedi. Yönetmeliğin mezuniyet törenini kapsamadığının da altını çizdi.
Biz de istemiyoruz bu tür olayların yaşanmasını.
Gebze'deki mezuniyet töreninde yaşananlar için böyle söyledi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin.
Biz zaten bakanlık olarak bu konuda ihmali yanlışı olan kişilerle ilgili gerekli işlemleri, incelemeleri yapacağız.
Kocaeli Gebze'deki bir Anadolu Lisesi'nde son sınıf öğrencileri için mezuniyet töreni düzenlendi.
Okul müdürü her öğrenciye 4 tane kontenjan veriyor ve kiminle beraber geleceksin diye soruyor.
Bununla birlikte velilere onay formu gönderilip imzalamaları istendi. Kılık kıyafet sınırlaması vardı o formda.
Çocuklar çok abartıya kaçmayacak şekilde istediklerini giyebilirler.
Milli Eğitim Bakanı ise kapıdaki gerilimin isim bildirmeyen öğrenciler nedeniyle başladığını söyledi.
Okul müdürü doğal olarak diyor ki önce lisedeki isimleri alalım, yer kalırsa sizler de alırız diye başlıyor tartışma. Ve ondan sonra da arzu etmediğimiz bir boyuta ulaşıyor.
Ancak okul müdürü kılık kıyafet yönetmeliğini işaret ederek öğrencileri törene almamıştı. Bakan Yusuf Tekin ilgili yönetmeliğin mezuniyet törenini kapsamadığının altını çizdi.
Bu elbisemden dolayı beni almadılar, kovdular herkes.
Yönetmelik ifadesi diye tanımladığı şey normal okulumuzun eğitim öğretim kısmıyla ilgili yönetmelik. Mezuniyet törenlerini bu çerçevede değerlendirmek doğru değil. Biz zaten bakanlık olarak gerekli işlemleri, incelemeleri yapacağız.
Gerekli inceleme kıyafet krizine ilişkin mi olacak sorusu soruşturma neticesinde yanıt bulacak.